Vücuttaki belli bölgelerde diyetle veyahut da egzersizle eritilememiş olan yağ dokularının alınması için kullandığımız bir teknik. Bu amaçla o yağ bölgesi, yağın depolandığı bölgenin hemen komşuluklarında küçük beş milimetrelik delikler açaraktan o deliklerden ince uzun demirler vasıtasıyla girip vakum altında, yani negatif bir basınç oluşturaraktan oradaki yağ dokuyu alıyorsunuz. Tamamıyla el yordamı yapılan bir ameliyat olduğu için ve o kanülün izleri, giriş çıkış delikleri boyunca ister istemez bazı girinti çıkıntılar oluşuyor. Ancak bunu çapraz kanülleme dediğimiz boylamasını yaptıktan sonra enlemesini de yaparaktan bu girintili çıkıntıları engelliyorsunuz. Liposuction'dan sonra en sık izlenilen komplikasyon budur. Bazı bölgelerden fazla alınması, bazı bölgelerden eksik alınmasına bağlı olarak bir dalgalanma olabilmekte. Ama bunu her cerrah, e, cerrah bunda karşılaşabilmekte. Biz mümkün olduğunca cerrahi sırasında ameliyat esnası boyunca, yani ameliyat süresi boyunca devamlı kontroller yaparaktan deri kalınlığı, deri altındaki yağ dokunun kalınlığını işlem yapılırken devamlı kontrol ederekten böyle bir şeye mahal vermemeye gayret gösteriyoruz. Ha, olduğu takdirde bunlar ne yapılabilmekte? Kavitasyon dediğimiz dışarıdan uygulanan ultrasonik e, aletler yardımıyla o küçük pürüzler düzeltilebilmekte. Veyahut da ameliyattan sonra üç ay geçtikten sonra hastanın dokuları tam olarak oturduktan sonra, derisi tam olarak büzüştükten sonra kalan küçük alanlar çoğunlukla lokal anestezi altında, tam hastaya genel anestezi vermemeksizin küçük bir işlemle o küçük pürüzler de düzeltilebilmekte.
Şimdi hamileler için e, liposuction'ı e, ne zaman e, tavsiye edersiniz? Hamilelik doğumdan sonra, evet.
Gebelik süreci bitecek.
Ha.
Hasta e, gebelik boyunca aldığı belli bir kilo vardır. Fizyolojik olarak bir kilo alıyoruz. Bu kiloyu gebelik öncesi kilosuna ulaştığı döneme kadar biz bekliyoruz. Hasta gebelik öncesi kilosuna ulaştıktan sonra diyetle ve egzersizle eritemediği bölgeyi, kesinlikle zayıflama yöntemi değildir liposuction, bir şekil verme yöntemidir. Sizin diyet veyahut da egzersizle eritemediğiniz belli bölgedeki yağ depolanmalarını tedavi amacıyla kullandığımız bir tekniktir. Yani hocam ben kilo vermek için geldim, benden on beş litre yağ çekin diye bir talep kabul edilmez.
Hı hı. Selülit için de kullanılıyor mu bu yöntem?
Tabii liposuction eş zamanlı olarak kullandığımız kanüller yağ dokunun içinde yer aldığı küçük odacıkları da parçaladığı için selülit görüntüsü ortadan kalkmakta.